Merhaba, bu videoda şehirlerin meşhur olmuş markalarını göreceğiz. Bursa, Erikli. Antalya, Adopen. Çanakkale, Dardanel. Kayseri, Şahin Sucukları. Konya, Torku. Manisa, Vestel. Gaziantep, Şölen. Kocaeli, Tüpraş. Kütahya, Kütahya Porselen. Eskişehir, Eti. Tokat, Dimes. Rize, Çaykur. Karabük, Kardemir. Balıkesir, Banvit. Karaman, Saray. Malatya, LC Waikiki. Giresun, Fisko Birlik. Niğde, Niğde Gazozu. Denizli, Taç. İzmir, Pınar. Kahramanmaraş, Mado. Ankara, Beypazarı Maden Suları. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilir, videoları beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar.